Türkiye'deki şeker pancarı tarımı ile ilgili bu verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor soru cümlesi. Arkadaşlar, şeker pancarının belirli bir iklim ve toprak isteği olmadığı için sulama imkanı olan her yerde yetişebildiği doğru bir yargı cümlesi. Yani iklim seçiciliği olmayan bir tarım ürünüdür şeker pancarı. Ve arkadaşlar şeker pancarı tarladan söküldükten kısa bir süre sonra işlenmesi gerekir. Uzun süre saklanamaz, depolanamaz. Bu yüzden ekim alanları ve fabrikaların dağılışı birbirine paraleldir. Birbirine yakın yerlerdedir. Bu doğru bir cümle yine. Ve şeker pancarının atıkları olan küspesi hayvan yemi olarak kullanılıyor. Bu da besi hayvancılığının bu şeker fabrikaları çevresinde toplanmasına neden olmuştur. Bu da doğru bir cümle. Arkadaşlar, Türkiye'de şeker pancarı kıyı bölgelerde yetiştirilmez. Çünkü ekonomik getirisi daha yüksek olan ürünler tercih edilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yaz kuraklığından dolayı çok fazla yetiştirilmemekte ama bunun haricinde her yerde şeker pancarı tarımı var. Bu da doğru. Arkadaşlar, Türkiye'nin şeker üretimi zaman içerisinde dalgalanma gösterse de Türkiye dünya genelinde ilk 5 ihracatçı ülke içerisinde yer almaktadır diyemeyiz. Yani şimdi dünyanın diğer ülkelerine oranla Türkiye'nin şeker üretimi çok yüksek değil. İşte şeker kamışından daha fazla şeker üreten ülkeler var. Türkiye'deki şeker pancarından elde edilen şeker üretim miktarı düşük. Bu da arkadaşlar ancak kendi ihtiyacımızı karşılayacak durumda. Yani ancak iç piyasaya yeter durumda. Yani bizim bu şeker ihracatını yaptığımız, hatta ilk 5 ülke içinde olduğumuz yanlış bir açıklamadır. Cevabımız E seçeneğidir. Türkiye'de Cumhuriyet'in ilk yıllarında çalışan nüfusun neredeyse %90'ı tarım sektöründe iken günümüzde bu oran %20'nin altına düşmüş. Arkadaşlar, bu durum Türkiye'de bu verilen gelişmelerden hangilerinin yaşandığını gösterir diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar, tarımda çalışan nüfus oranının azalması tarımsal üretimin de azaldığı anlamına gelmez. Şimdi modern tarım yöntemleri yaygınlaşır, makinalı tarım yapılır, daha az kişi çalışır ama buna rağmen daha fazla tarımsal üretim elde edilir. Yani bir nolu açıklama yanlış. Şimdi daha az kişi çalışmasına rağmen modern tarımda üretim fazla olunca elde edilen gelirler de artacaktır. Yani gelirlerin azaldığını da söyleyemeyiz. Arkadaşlar, makineleşmeyle birlikte artık daha geniş tarım alanlarına ihtiyaç duyulacağı için meralar tarım alanına dönüştürülür. Yani tarım alanları meralara dönüştürülür diyemeyiz.
Peki bu neyle açıklanır diyor soru. Nasıl bir gelişme yaşandığı anlamına geliyor? Arkadaşlar demek ki Türkiye'de tarım dışı sektörlerde, yani sanayi ve hizmet sektörlerinde çalışanların oranı arttı diyoruz. Tarımda çalışanların oranının azalması bu gelişmenin yaşandığını, Türkiye'nin geliştiğini kanıtlıyor. O halde yalnızca dördüncü açıklama doğru yanıtımız, yani B seçeneği olacak. Arkadaşlar bu haritada dağılışı gösterilen tarım ürünü tütündür. Tütün bir sanayi bitkisi, evet, ve tütün üretiminde Türkiye'de birinci olan bölge Ege, kıyı Ege bakınız. Güney Marmara'da ve Samsun'da yine arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'da bu Adıyaman yöresinde de tütün tarımı var. Bitlis taraflarında da yapılmakta, tütün yetiştirilmekte. Şimdi diğerlerini de yine inceleyelim. Bakın kısaca değinelim. Pirinç tarımı akarsu boylarında yapılır. Meriç Nehri şurası, Edirne Türkiye'de pirinç tarımında birincidir. Yani bu gösterilen pirinç diyemeyiz arkadaşlar. Sonra buğday olsaydı en çok İç Anadolu'da olurdu ve buğday Türkiye genelinde çok yaygın olurdu bir kere. Çay olsaydı yalnızca Doğu Karadeniz boyalı olmalıydı. Pamuk olunca da arkadaşlar Karadeniz kıyıları ya da Doğu Anadolu ya da Marmara işaretli olmayacaktı. O halde cevabımız A seçeneğidir. Bu haritada dağılışı gösterilen tarım ürünü haşhaştır. Arkadaşlar haşhaş Türkiye'de yetişme alanı dar olan bir tarım ürünü. Ancak haşhaşın yetişme alanının dar olmasının nedeni iklim seçiciliği değil. Devletin özel izni ile yalnızca belirli yerlerde haşhaş tarımı yapılır. Devlet de bunu ilaç endüstrisinde ham madde olarak kullanır. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de haşhaş tarımı deyince akla ilk gelen İç Batı Anadolu Afyon yöresi. Tabi Isparta, Burdur taraflarında da yine haşhaş tarımı var. Arkadaşlar bu İç Anadolu'nun kuzeyinde bu Çorum dolayları, Tokat, Amasya dolaylarında da haşhaş tarımı yapılmakta. Diğerlerine de kısaca değinelim. Fındık olsaydı Karadeniz kıyı kesimi geneli boyanırdı. Özellikle de Ordu ve Giresun yöreleri. Pirinç olsaydı eğer Ergene Havzası Türkiye'de birinci, şu Meriç Nehri boyalı olmalıydı arkadaşlar. Mısır'da yine Akdeniz, Adana birinci arkadaşlar. Şeker pancarı Türkiye genelinde boyalı olmalı. Yani özet olarak cevabımız A seçeneği.
Arkadaşlar Karadeniz kıyı kesimi boyunca böyle yetiştirilen tarım ürünü fındık olacak. Türkiye'nin dünyada birinci olduğu tarım ürünüdür fındık. Diğerlerine de kısaca değinelim. Çay eğer olsaydı yalnızca Doğu Karadeniz bölümü işaretlenmeli. Tütün için arkadaşlar kıyı Ege'de işaretlenmeli. Güneydoğu Anadolu'da ya da Akdeniz'de de yine tütün tarımı var. Tütün diyemeyiz. Ayçiçeği Ergene Trakya tarafı birincidir Türkiye'de. Oysa ki burada Trakya işaretlenmemiş. Mısır Karadeniz kıyı kesiminde var tamam ama yani burada Adana dolaylarında da mısır yetiştiriliyor. Yine çok geniş bir alanda. Güneydoğu Anadolu'da da mısır tarımı boyalı olmalı. Yani özet olarak bu gösterilen tarım ürünü fındık, cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar bu metinde verilen bilgileri okuduğumuzda, incelediğimizde hangi yargı cümlesine ulaşamayız diyor soru cümlesi. Şimdi buğdayın daha çok ham madde olarak ihraç edildi. Şimdi arkadaşlar burada sadece buğdayın kullanım alanları, yani hangi endüstrilerde kullanılıyor, Türkiye'deki üretim miktarı ve aslında bu verim artırıcı bir takım yöntemler uygulanırsa eğer yani buğday tarımından elde edilen ürün miktarı artırılabilir, verim yükseltilebilir deniyor. Yani ihracat hakkında herhangi bir açıklama yok. Yani A seçeneğine ulaşılamaz diyoruz. Yine diğer yargıları da okuyalım. Geri kalmış yöntemler uygulanmaktadır. Bu doğru. Çünkü eğer diyor sulama, gübreleme ve kaliteli tohum kullanımı gibi yöntemler uygulanırsa buğday üretimini artırmak mümkün. Demek ki uygulanmıyor ve bu yüzden günümüzde buğday üretimi düşük. Yani B seçeneği doğru bir yargı cümlesi. Bazı endüstrilerde un, makarna, bisküvi ve irmik üretimi. Bakınız burada bu metinde bu bilgiler mevcut ve üretim miktarı iç talebi karşılayabiliyor arkadaşlar. Yani şimdi burada tüketim miktarını da vermiş, üretim miktarını da vermiş. Hemen hemen örtüşmekte. O zaman D seçeneği de doğru. E seçeneği evet, yeterlilik derecesi bakımından %100'ün üzerinde. Şimdi tüketim eğer arkadaşlar üretim miktarının altında kalıyorsa yani yeterlilik derecesinin iç talebi tamamen karşıladığı %100'ün üzerinde olduğu doğrudur arkadaşlar. O halde ihracatla ilgili bir bilgi bulunmadığı için cevabımız A seçeneği olacak.
Arkadaşlar son yıllarda gündemde olan bitkilerden biri bizden isteniyor. Bu bitki kanola bitkisi, bir yağ bitkisi ve arkadaşlar verilen öncüllere de yine dikkat ederseniz Kanadalı bilim adamları tarafından yağ elde etmek amacıyla yapay olarak üretilmiştir. Yani bu bitki sonradan bu ıslah çalışmaları sırasında ortaya çıkan bir bitki türü. Yeni bir bitki türü arkadaşlar. Oysa ki bu seçeneklerde haşhaş, ayçiçeği, mısır ya da soya yıllardır tarımı yapılan ürünlerdi. Gelişmiş ülkelerde bu bitkinin kullanımı, üretimi yaygınlaşmaktadır. Türkiye'de de Trakya, Çukurova ve Samsun çevresinde yetiştiriliyor. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu verilen açıklamalarda hangi tarım yöntemine değinilmemiş? Hemen ona bakalım. Öncelikle NADAS, tek tek tüm seçenekleri inceleyelim. Arkadaşlar NADAS yöntemi toprağın bir yıl ekilip bir yıl dinlendirilmesi. Yani şu açıklama NADAS'ı tanımlıyor. Organik tarım arkadaşlar üretim sürecinde doğanın dengesini bozacak, insan sağlığına zararlı olabilecek kimyasal maddelerin kullanılmadığı. Evet, doğal üretim tarzı, organik de burada tanımlanmış. Şimdi seracılık kış ılıklığına bağlı olarak Akdeniz bölgesinde yapılan örtü altı tarım, kış mevsiminde taze sebze ya da meyve üretimine yönelik ama bu verilen açıklamalarda seracılığa değinilmemiş. Diğerlerini de yine okumaya devam edelim. Örneğin entensif yani modern tarım demektir. Sulama, gübreleme, ilaçlama, kaliteli tohum kullanımı gibi bu verim artırıcı yöntemlerden yararlanılan tarım metodu bu entensif tarımı tanımlıyor. Gelişmiş ülkelerde yaygın olan bir yöntem, verim yüksek, ticari tarım yapılır entensif yöntemlerle. Şimdi tropikal ve subtropikal bölgelerde işte bazı alanlarda ticari amaçlı bir ya da birkaç ürün, özellikle kahve ya da kakao yetiştirilmesine yönelik yapılan işte bu Avrupalıların bu Afrika'daki tropikal işte subtropikal bölgelerde aslında bir tür sömürgecilik de diyebiliriz buna. Çünkü oradaki insanlar çok daha ucuz fiyatlarla ve çok daha ağır şartlar altında çalıştırılıyor. Avrupalılar tarafından, beyazlar tarafından. Bu plantasyon tarımı, evet. Plantasyon tarımı bu açıklamada tanımlanmış. Tanımı verilmeyen yöntem, yani cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'de ayçiçeği tarımının nerede yapıldığı, hani hangi ilin ilk sıralarda yer aldığı söylenemez diyor bu soru cümlesinde. Şimdi ayçiçeği tarımı hakkında bir bilgi sahibi olmasanız bile buradaki açıklamaya dikkat ederseniz kuraklık isteyen bir tarım ürünüdür diyor. O halde Trabzon işte yazları yağışlı geçecek. O zaman ayçiçeği tarımına uygun değil Trabzon'un iklim şartları. Yani Trabzon'un Türkiye'de bu ürünün üretiminde önde gelen iller arasında yer aldığını söyleyemeyiz. Şimdi Türkiye'de arkadaşlar ayçiçeği deyince de akla ilk Trakya bu yöresi, yani bu Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli illeri gelmeli. Arkadaşlar buradaki üretim Türkiye üretiminin %75'i, yani yarıdan fazlasını karşılıyor. Konya'da da yine kuraklık şartları hakim. Dolayısıyla ayçiçeği tarımı yapılabilir. Konya'da yine ilk sıralarda yer alan illerdendir. Ancak Trabzon için bunu söyleyemeyiz. Cevabımız D seçeneği. Arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde sebze tarımı yaygın değil. Bu durum üzerindeki en önemli faktör Türkiye genelinde olduğu gibi yağış azlığı ve sulama sorunudur. Yani cevabımız D seçeneğidir. Şimdi Türkiye genelinde arkadaşlar bir kere şunu belirtelim. Yani iş gücü yetersizliği diye bir durum yok. Türkiye'nin nüfus miktarı, artış hızı çok yüksek. Dolayısıyla her sektörde olduğu gibi tarımda da iş gücü problemi yaşanmıyor ülkemizde. Şimdi İç Anadolu'da yer şekilleri sade, yani bir problem oluşturmuyor. Tarım alanları çok geniş bu yüzden. Ve tüketici nüfus az İç Anadolu'da diyemeyiz. Türkiye'nin en fazla nüfusa sahip bölgesidir İç Anadolu Marmara'dan sonra. Ve İç Anadolu'da arkadaşlar ulaşım sistemleri gelişmemiştir de diyemeyiz. Yani yer şekillerinin sadeliğine bağlı olarak kara ve demiryolu ulaşımı yaygın. O halde cevabımız D seçeneği. Hangi tarım ürününün üretim alanı daha dardır diyor soru cümlesi. Arkadaşlar Türkiye'de iklim seçiciliği fazla olan tarım ürünlerinin üretim alanları dar. Örneğin muz ya da çay. Evet, çayın yetişme alanı diğerlerine göre çok daha dar. Yalnızca Doğu Karadeniz ile sınırlı. Buğday arkadaşlar Türkiye'de yetişme alanı en geniş olan tarım ürünüdür. Arpa da yine çok geniş alanlara ekilir. Mısır da yine çok geniş alanlarda. Pirinç de aslında dar alanlara ekilen bir tarım ürünü fakat çay kadar değil. Arkadaşlar çaya göre daha yaygın. Yani o zaman cevabımız D seçeneği olacak. İntensif tarım modern tarım yöntemleri demektir. Bu tarım yöntemlerinde doğal koşullara bağımlılık oldukça düşük, verim yüksek. Arkadaşlar makine kullanımı yaygın. İşte gübreleme, ilaçlama gibi verim artırıcı yöntemler kullanılır. Islah edilmiş tohumlar ekilir. Şimdi o zaman bu verilen görsellerde bakınız. Burada 1 ve 2 nolu görseller ilkel tarım. Evet, verimin yüksek olduğu modern yöntemleri gösteren 3. görsel ve 4'te de yine makine kullanımı var. Bakınız, o halde cevabımız E seçeneği olacaktır.